Karşılaşma bulundu.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Bunlar da mı bozacak amına koyayım? Ha.
Düşmanda bir Reis eksikti. Burayı başımıza yıkmadan işini bitirelim şunun.
Hey gelsene kanka.
Burası.
B'de düş. Sis atıyorum.
Öldün çık. Gözlere dikkat.
Amına kodum.
Spike B'de düştü.
Anneni ya üf.
Bir düşman kaldı.
Ya yor sike mi bakıyorsun orospu çocuğu?
Doğru otuz bir çeksin.
Tövbe tövbe tövbe. doksan altı vurun şunu.
Sis atıyorum.
Beşte beş. Bombala.
Amına kodum salağı.
O cekete kan sıçratma Phoenix.
Biri bunu alabilir mi?
Gidelim kankiler.
Marshall almış bir.
Amına kodumun.
Spike yerleştirildi.
Kırk kırk.
Kurduysa kuruyacaksın o zaman onu. Kuruyacağım.
Kırk kırk.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ares var önünde. Aman aman.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Sıkıntı yok.
Tek tabanca.
Ultim hazır. Oo, şimdi bir de ağır çekimdeyiz diyelim.
Bir de bakıyor ya. <laughs>
Yıldızın parlıyor Phoenix.
Bir de yere bakıyor. Ya istiyor musun?
Yok.
Çimpız.
Hı.
Çimpız.
Gördüğün gibi elimde yağmacı var.
Çimpız.
Biri bunu alabilir mi?
Çimpız. No çimpız.
Hı.
Gizlice bakmak yok. Düşman görüldü.
Ta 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 ta.
Hedef.
Hay ağzına sıçayım. İçeri girdi saydı kanka.
Bir düşman kaldı. Bu yarının son turu.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
İster misin?
Bitirelim.
Hemen.
Kaşar.
Gidiyorum.
Gelsinler. Beni geçmeyi denesinler. Yem çıktı.
Ananı ya kanka yani ya. yirmi kişi çıkın midden ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Zor.
Helal.
Ultim hazır. Dikkat dikkat.
Spike yerleştirildi.
Kaç kaç kaç.
Nereye kaçabileceğim ki?
Nasıl nereye kaçabileceksin?
E bana doğru koşuyor orospu çocuğu.
Taraf
Bırakacaksın gideceksin kanka.
Orada olduğumu biliyor.
değiştiriliyor.
Orada olduğunu bilmeyecekti ki.
Biliyordu.
Çok yayılmayın ha. Daha işimiz var.
Bilmiyordu kanka. Kaçacaktın geriye doğru, oraya atacaktın. Zaten süresi var ultisinin.
Beleyeceğim.
Burası.
Bir öper misin?
<laughs> Öpmem.
<laughs> Bir öper misin? Bir öper misin? Öper misin? Öper misin? Öper misin? Öper. Ö, ö, ö.
Yapar mısın tanışmamış gibi?
Tanışmamış gibi.
Lütfen şu aklım sende kalmasın.
<laughs>
Gidelim.
Bir günah işle sevabına.
Sis atıyorum.
Burada. Aysa.
I see.
Guys, come on. Bu Sünepe Sage'in burada oluşuna ne diyoruz peki?
Geliyor, tut.
Bunun içindeydi adam en son.
Dolduruyorum.
Bak dikkat et. Şurada.
Benle gelmiyor. Kimse benimle gelmeyecekse ben bu fayda neden giriyorum?
Düşman yerde. Dolduruyorum.
Abi are you fucking kidding me?
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Neden kimse benimle sayda girmiyor?
Ben girdim.
Sizin açma kapama tuşunuz yok.
Ben niye öldüm o zaman?
Ölmemeye dikkat edin.
Ben de öldüm. Kaşar smoke'un içindeymiş. Kaşarullah. Lan bir şey uçtu lan.
Sage'in sünepelik şaka mı? Bizimkinin değil, karşının ki.
Karşı zaten sünepe.
Gir şu içeri artık.
Bence de. Ay şu patiğimi giyemedim.
Köylü.
Ananın am.
Patik demez mi bir de?
Şey yani paf.
Köylü Kemal.
Pufum.
Çiftçi Kemal.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
Köylünün dostu.
Vurun şunu kanka, adamın özgüveni ne kanka? Ver onu bana, ver onu bana, ver onu bana. Ver. Abin alsın o vandalı. Çekil.
Yem çıktı.
Gir içeri kızla, gir.
Yakala.
Köy dedim.
Kuvvet işareti kur.
Dolduruyorum.
Sen at o köre.
Buz.
Dibine.
Sen ne yaptın diyorum.
A'da birden fazla.
Arkadan gelir mi?
Claw burada.
Bir düşman kaldı.
Hedef yerde.
Hayır.
Site'da içeride.
Ben niye ölüyorum?
Ne oldu?
Ananın.
Gururun kaldı.
<laughs> Çok iyisiniz. Ghost almışsın. Adamın da şey var, görmüyor musun?
Son sayı.
Eşya al,
Ghost'la adamı vurabileceğini mi zannettin?
Üç vurmuş.
paraları ez, ratatata.
Üç vurmuş.
Sonra da serbestiz, değil mi?
Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın.
Phoenix ne çirkin ya.
Hı?
Phoenix ne çirkin.
Phoenix aslında çok karizmatik, aurası yüksek, tatlı bir beyefendi.
Hadi gidelim bari.
Bunu
Hmm, hmm.
Zıplayalım.
sakın unutma. Bunu sakın unutma.
Hmm.
Gizlice bakmak yok.
A'da düşman görüldü.
Yoru böyle bir flash yok kankam ya. Bekle bekle bekle.
Ee, midin kapısı kırıldı.
Ultim var, ultim var. Ultim var, çekil.
Hadi biraz hareket.
Ultim var, çekil. Hiçbir şey. Kanka.
Döndük.
Öldüm kanka. Öldüm.
Döndük. O P bakıyor hem de.
Şimdi baş başayız.
Ananın.
Kanka denemedim. Denemedim, ne yapacağım? <laughs> Kanka bıçaklanacağım, beni koruman <laughs> lazım.
Git. Spike taşıyıcımız düştü.
Ayakta kalan son oyun.
Sadece tarıyorlar kanka.
Spike A'da düştü.
Yok böyle bir şey.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal bela. Bela. Size spike smoke attım.
Gizlice bakmak yok.
Spike attım aynen kanka. Evet evet.
Bu nerede?
Kaptım Spike'ı.
Mid mi acaba? En son kapı
Sis
Kendine can bas.
kırıldı.
atıyorum.
Ne? Ne dedi?
Kendine can bastırdı. Kendine can bastırdı.
Dikkat. Ah.
Son otuz saniye.
Orospu çocuğu burada bir yerde.
Benim yazdığıma bak. <laughs> Şey, karşıda şey yazmış.
Spike yerinde.
Phoenix attı. Ben de dedim ki sik var gibi koşmasaydınız.
Çok tehlikeli kanka. Nereden gelir? Bunun nerede? Bunun infosu yok mu kanka?
Yok, infosu yok kanka.
Çok tehlikeli.
Nereye smoke atabilirim ki ya? Aha!
Tim hazır.
Helal!
Saldıranlar kazandı.
Sayenizde şanım yürüyecek ha.
Helal lan sana.
Arkadaşlara soğuk su getirin.
Eyvallah. Phoenix dünya şampiyonum. Şu an itibariyle birinciliğe yükselmiş.
<laughs>
<laughs>
Birinci ligde mini ünlü Zuleme Zahir nickiyle Phoenix'te bela atarak birinciliğe yükselmiştir.
Komşularım da duysun. <laughs> Bila.
Evet. Bila. <laughs> Ya. That was so good.
Yapamaz dediler. Orospu çocuğu da dediler.
Ama yaptı.
<laughs>
Ama bunu yaptı. Bunu başardı. Ya.
Karşılaşma bulundu.
Yaptı.